Evet arkadaşlar, veri analizi elmas sorularla karşınızdayız. Bir önceki videomuz bununla alakalı kuvars sorulardandı. Sizler için oldukça basit. Veri analizinden çok çok fazla yoğunlukta, zorlukta soru olmaz. Ama ne olur, birazcık daha sizi uğraştıracak, sadece okuması size dert olacak sorular olur. Grafikleri birlikte yorumlayalım arkadaşlar. Oldukça basit bir konu. Sorumu tane tane okuyacağım, okudukça yorumlayacağım arkadaşım. 24 saat boyunca çalışan bir su dolum merkezinde bulunan damacanalar tırlara yüklenip gideceği yerlere sevk edilmektedir. Güzel. Yükleme işlemi yüklenecek damacana sayısına göre değişiklik göstermektedir. Bu ne demek? Demek ki damacana sayın arttıkça yükleme işlemin uzayacak. Bunu söylüyor. Tırların yükleme süresi ve yükleme sırası daire grafiğinde belirtilmiş. Tırlar var bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane tırımız var. Burada da hangi plakalı oldukları belli. Yanlarına da dolum saatlerini yazacağız birlikte. Birinci tır yani 09 EB 149 plakalı tır. Burada 45 derecelik bir alanı kaplıyor 360 derecede. Mesela bu bir örnek. Buna göre daire grafiğine uygun 24 saatlik yükleme planı hazırlanıp aşağıdaki gibi bir tablo oluşturulacaktır. 09 HSN 06 plakalı tırın yükleme saati ne olur? Hangisi? O 4. sıradaki tırın yükleme saatini bana soruyor. Arkadaşlar gelin bunu artık çözmeye başlayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tırların sıralanışı bu şekilde. Şimdi bakın arkadaşlar. 24 saati siz 360 dereceye yerleştirmelisiniz değil mi? Saatleri yerleştirmek zor olacağı için benim öncelikle düşünmem gereken şey bunu dakika bazında değerlendirmek. 24 saat kaç dakika yapar? Şurası nereden geldi? Şunu silelim. 24 saat arkadaşlar 24 çarpı 60'tan 1440 dakika yapar. Peki arkadaşlar, eğer bu daire grafiği 360 derece değil de 1440 derece olsaydı her birinin kapladığı yer benim dolum saatim mi olacaktı? Evet. O zaman ne yapacağım? 1440 değil de 360 derece olsun. Bunu nasıl yapacağım? 1440 bölü 360. Aslında her bir dereceye kaç dakika düştüğünü bulacağım burada. Sıfırlar gitti. Bu da ne yaptı arkadaşlar? 4, 4'e bölersek tamamlanacak. 4 dakikaya denk geldi. Yani her bir derece 4 dakikaymış arkadaşlar. Artık çok basite dönüştü mü? Dönüştü. 45 derece toplamda kaç dakika olacak? 45 çarpı 4, her bir derece 4 dakikaysa 180 dakika. Yani bu da kaç saat? 180 dakika 3 saat mi yaptı arkadaşlar? Güzel. 9'da başladım. 10, 11, 12'de mi bitecek? Diğer arkadaş 12'de başladı doluma. İkincisi. Evet. Her bir derece 4 dakikaydı. İkincisi 30 dereceymiş. 09 GLC 104 plakalı aracınkine bakacağım arkadaşlar. 30 dereceye denk geliyor. Her bir derece 4 dakikaydı. Bunu nasıl hesaplayacağım? 120 dakikada doluyormuş. Bu da kaç saat yapar? 2 saat. Ben 12.00'da başladıysam 14.00'da dolumunu bitiririm. Diğeri de 14.00'da başladı. 09 ZYN. O da 09 ZYN 105 plakalı araç için değerlendiriyorum şu anda. Ne yaptı arkadaşlar? Bu 360 derecede 15 dereceye denk geliyormuş. Her bir derece 4 dakikaysa bu da 60 dakika. Yani 1 saat mi yaptı? 1 saatte doluyormuş. 14'te başladı, 15'te mi bitti? Diğer arkadaş 15'te hemen başladı. Sonra bu kaça denk gelecek? 60 dereceye denk geliyor. O zaman ne yapacağım? 09, hatta buraya yazmayayım. 09 HSN 06 plakalı araç için konuşuyorum şu anda. 60 dereceymiş. Bu da her bir derecesi 4 dakikadan 4 çarpı 60'tan ne yapacak arkadaşlar? 240 dakika. Yani ne yaptı zaten? Her biri 4 saat yapmış oldu değil mi arkadaşlar? 15'te başlayacak. Kaçta bitecek? 19.00'da bitmiş olacak. O zaman 15.00 19.00 bu aracın yükleme saatidir diyorum. Anlaştık mı? Güzel. Geldim bir sonraki soruya. Aşağıdaki tabloda bir firmanın ülke içerisindeki satışlarının illere göre dağılımı verilmiş. Bu verilerin daire grafiğinde gösterimi nasıl olur? Hemen daire grafiğine atacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakalım. Satış oranı yüzdelik. Yani tamamını topladığınızda 100 yapıyor mu? 40, 50, 25, 30, 40, 50. Evet, toplamı 100 yaptı değil mi? Tüm illerin toplamı yüzde olarak verilmiş şimdi. Arkadaşlar şunu diyeceğim. Bir daire grafiğinde Şimdi arkadaşlar yüzde oranları verilmiş bana değil mi? %10 Aydın için konuşuyorum. %10'sa satış oranı Aydın için ben daire grafiğine aktarmak istiyorum. O zaman kaç dereceyle çalışmam gerekecek? Kaçla çalışmam gerekecek? 360'la çalışmam gerekecek. 360'da ne olur? Bu amacım. O zaman arkadaşlar ne yapacağım? Bunları şöyle çapraz olarak 360'da 10'u çarpacağım. 100 çarpı soru işareti. Soru işaretinin olması için her iki tarafı da 100'e bölmek zorundayım arkadaşlar. Soru işareti tek kalsın diye. Sıfırlar sadeleşti. O zaman 36 dereceye denk gelecekmiş 360'da. Tamam, buraya yazdım. 36 derece. O zaman bu da 36 derece. Şimdi bu bunun 4 katıysa eğer, onun 4 katı 40 ise 36'nın 4 katı ne olacak arkadaşlar? Daire grafiğindeki alanını verecek. Bakın hepsini tek tek hesaplamıyorum. Basitten gidiyorum. 36 çarpı 4, 4 kere 6 24, elde var 2, 4 kere 2, 3 12, 144. Burası hop 144 olmuş olacak arkadaşlar. Peki. Bakın 10, %10 36 ise %5 ne olacak? Yarısına in 18. O zaman bu %10 ile %5'in toplamı değil midir %15? Evet. 36 artı 18 bana %15'i verecek. Buradan da gidebilirsiniz ya. Hepsini tek tek böyle hesaplayabilirsiniz. İsterseniz de buradan gidebilirsiniz arkadaşlar. Ne yaptı? 54 derece mi yaptı? %25'i de hesaplayıvereyim. Şimdi isterseniz ne yapacağız? Bakın %10 36 ise 36 derece ise %20 ne yaptı? 72 derece yaptı. %5 de zaten 18 dereceydi. 72 artı 18 ne yaptı? 90 derece yapmış oldu arkadaşım. Harikasın. O zaman gel bunu daire grafiğine atalım. Hop hop. Şu arkadaş 144 dereceymiş. Bu arkadaş 36 dereceymiş. Şu arkadaş 36 dereceymiş. Sonra ne yaptım? Bir tane 90 derece çıktım. Bir tane de ne kaldı arkadaşlar? 54 derece kaldı. Şimdi hemen illerini yazayım yanına. 90 derece olan Denizli.
144 derece olan İzmir, 36 derecenin bir tanesi Muğla, diğeri Aydın ve 54 derece olansa Manisa olmuş oldu arkadaşlar. Daire grafiğini attık ve bu şekilde pekiştirdik sorularla. Geldim yandaki grafikte bir şantiyede çalışan personelin mesleklere göre dağılımı yüzde olarak gösterilmiş. Bakın yine bir yüzde grafiği, sütun grafiği bana ne diyor? Grafikte verilen bilgilerin çeyrek daire grafiğinde gösterimi. Daire grafiğinde değil. Yine bir grafiği okudum, yorumladım ve başka bir grafiğe çeviriyorum. Ama bu artık daire grafiği değil, çeyrek daire grafiği. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar. Mühendis 30, %30'muş. Şöyle yapalım. Bu yazdığım ne? Sıklık tablosu değil mi? Değil mi arkadaşlar? Daha rahat görmek açısından. Mimar %20'ymiş. İSG. İSG nedir? İş sağlığı güvenliği arkadaşlar. Şantiyelerde bulundurulmak zorunda çalışanların güvenliğini sağlayan kurtarıcı melekler. %40. Muhasebe. Bu şantiyedeki muhasebe de %10'muş. Gerçekten topladığınızda %50, %100 yapacak arkadaşlar. Peki. Çeyrek daire grafiğiyle çalışacağım. O zaman şunu düşünüyorum. Bu arkadaş benim açım 100 derece olsaydı 30 derecelik bir alanı kaplayacaktı. Öyle değil mi? Peki 90 derecede neyi kaplayacak? Aslında bunu merak ediyorum. Mühendis için konuşuyorum. 100 derecede 30 derecelik bir alan kaplıyorsa ben 90 dereceye geldiğimde ne kadarlık bir alan kaplayacak? 90 çarpı 30 bölü 100. 27 derecelik bir alan kaplayacak mühendis. Güzel. Peki şuradan şunu görüyorum. Bu hatta maviyi alayım. 27 dereceymiş. %30 27 ise %10 ne olacak? Ona 3'e böl %30 27 derece ise %10 ne olacak arkadaşlar? 3'e bölünmüş hali 9 derece. Peki %10'u 9 derece, bunu da görmüş oldum. %20'si o zaman 18 derece, iki katı çünkü bunun. Onun 4 katı da ne olacak? 4 kere 9 36 derece de benim İSG'min alanı olmuş oldu arkadaşlar, kaplayacağı alan. Ben bunu çeyrek daire grafiğine atıyorum arkadaşlar.
Hop. Şöyle. Şöyle böldüm. Sadece şu alanla ilgileneceğim. Peki. %9. 9 derece pardon. 9 derece, 18 derece, 27 derece ve 36 derece. Daha küçük çalışmam gerekiyor. 9 derece, 18 derece, 27 derece ve 36 derece olmuş oldu arkadaşlar. Anlaştık mı? Sadece şu yarı çeyreğiyle ilgilenmiş olduk. Geldim bir başka soruya. Yandaki grafikte bir un helvası yapımında kullanılan malzemeler verilmiş. Un helvası. Elinde yağ var, un var, şeker varsa neden bekliyorsun değil mi? Helva karsana. <laughs> Yağ %75 dereceymiş. Mavi olan 75 derece. Un koyu turuncu 120 derece. Koyu turuncu, <laughs> açık turuncu da var. Süt 90 derece. Ve şeker 85 derece. Evet arkadaşlar. Bir porsiyon un helvasının ağırlığı 720 grammış sanırım. Bunu paketler halinde satıyorlar. Buna göre yapımda kullanılan malzemelerin dağılımları ne olur? Peki benim çalıştığım alan 360 derece değil mi arkadaşlar? 360 derecede 75 derecelik bir alan kaplıyor yağ. Peki 720 derecede çalışsaydım ne kadarlık bir alan kaplayacaktı? İki katını kaplayacaktı değil mi arkadaşlar? 150 derecelik bir alan kaplayacaktı. O zaman 720 gram porsiyonun içine 150 gram. Eğer 360 gram olsaydı benim porsiyonum 75 gramı bunun ne olacaktı? Yağ. 720 gramsa ne yapacak? İki katı 150 gram. 150 gram yağ kullanmış olacağım. O zaman ne yapacağım? Buradaki açıların her birinin iki katı benim bu un helvasında kullanacağım malzemelerin gramajlarını bana vermiş olacak. Hemen yazıyorum o zaman. Unu ne kadar kullanacağım? 120 çarpı 2, 240. Hemen bunu çözdüm arkadaşlar. 240 gram un girecek. Sonrasında süte bakıyorum. Süt 90 derece ise benim 360 gramlık porsiyonum değil de 720 gramlık porsiyonumda ne kadar olacak? 180 gramı süt olacak arkadaşlar. Daha sonrasında şeker geldim. 85 çarpı 2'den 170 gramım da şeker olacak. Helvamızı bu şekilde karmış olacağız arkadaşlar. Geldim son soruma. Yanda pazarcı esnafının sattığı ürünler verilmiştir.
Gün sonunda bu esnaf elindeki malzemeleri satmış, elinde malzemeleri satmış ve cevizlerin tamamı tükenmiş. Demek ki elindeki malzemelerden cevizler tükenmiş. Kalan incir ve zeytin birbirlerine karıştırılmadan ve ayrı ayrı içinde eşit miktarda malzeme bulunan paketlere konularak paketlenmiş. Oo, bakın. Şimdi cevizler tükenene kadar bütün malzemelerden eşit oranda satıyor. Evet. Sonra ne yapıyor arkadaşlar? Kalan malzemelerden incir ve zeytini içerisinde eşit miktarda malzeme bulunan torbalara ayırıyor. Aslında ben de ne? Veri analiziyle neyi birleştiriyor? Duyar gibiyim. Evet. EBOB EKOK'u birleştiriyor. Hatırladınız mı? Eşit miktarda malzeme bulunan paketlere konularak paketlenmiştir. Bu işlem sonucunda olabilecek en büyük paketleri yapan satıcı, yani elinizde fazla fazla miktarlar var, küçük paketlere ayırmanızı istiyor. Büyük büyük miktarlar var, küçük küçük miktarlara ayırmanızı istiyor. Neyi kullanacağım o zaman? EBOB'u kullanacağım. Ve EBOB'larıyla en büyük paketleri yapan satıcı incirlerin paketini 50 TL'den, zeytinlerin paketini 25 TL'den satıyor. Paketlerin tamamını satan esnaf son durumda paketlerin satışından kaç TL kazanmıştır? Güzel. Şimdi arkadaşlar, cevizler bitene kadar hepsinden eşit miktarda satıyor. 20 kilo ceviz varmış. 20 kilosu tükenmiş. Kilogram bu arada. O zaman incirden de 20 kilogram satacak. Ne kadar kaldı? 48 kilogramım kaldı. Zeytinden bir aydınlı olarak incir zeytin bizim vazgeçilmezlerimiz arkadaşlar. 20 kilogram da buradan çıktı. 75 kilogram olmuş oldu. Peki. Bu tükenmişti zaten. Bunu eledim. Kalan 48 ve 75'i en büyük boyutta ortak eşit miktarda paketlere böleceğim. Bunun için ne yapacağım arkadaşlar? Kırmızıyla jübilemizi yapacağız. Aslında sizden 48 ve 75'in EBOB'unu mu istiyor? Evet. 2'ye böl 24, 75. Arkadaşlar 2'ye böl 12, 75. 2'ye böl 6, 75. 2'ye böl 3, 75. 3'e böl 1, 25. O zaman EBOB'ları nedir arkadaşım? 3'tür.
Ne yapacağım? 48'i 3 kiloluk 48 kilogramlık inciri 3 kiloluk paketlerden kaç tane paket elde etmiş olacağım? 16 paket elde etmiş olacağım. Peki 75 kilogramlık zeytini 3 kiloluk paketlere böldüğümde ne yapacak? 25 paket mi yapmış olacak arkadaşlar? Evet, sorumun sonuna yaklaşıyorum. Artık ne yaptım? İncir için incirden kazandığı fiyat 50 TL'den mi satmış paketini? 50 TL'den 16 paket incir satmış. Arkadaşlar 100 tane satmış olsaydı 1600 lira kazanacaktı değil mi bu arkadaş? 16'nın yanına 2 sıfır koyacaktık. Yarısını sattıysa o zaman 800 TL kazanmıştır. Anlaştık mı? Basitten işlemlerimi yapıyorum. Zeytine geldim. Zeytinden 25 TL'den kaç kilogram? 25 paket satacağım. Ne yaptı bu da? 625 TL yapmış oldu ve toplamda kaç para sattı arkadaşım? 5, 2, 14, 1475 TL. Evet, kısa günün karı 1425 TL'yi de cebe katmış oldu arkadaşlar. Evet, sorularımızın sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı ve bizleri takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın, hoş kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.